Bülent Bey, telefonunuz çalıyor. Hay Allah. Açsam mı ki? İyi günler. Bülent Bey müsait değil de ben yardımcılarıyım. Söyleyeyim sizi sonra arasın, olur mu?
Tabii. Ben Gönül.
Aa, Zeynep'in annesi Gönül mü?
Evet, kızımı tanıyor musunuz?
Tanımaz olur muyum?
İyi mi? Sağlığı, sıhhati nasıl?
İyi iyi, çok iyi. Eve de döndü artık.
Eve mi döndü? Nereye gitmişti ki?
Aa, haberiniz yok muydu? Olaylar çıktı ya evde.
Olaylar mı çıktı?
Telaşlanacak bir şey yok. Zeynep gitti ama geldi çok şükür.
Peki. Sizi daha sonra arasam olur mu? Telefonunuzu verseniz. Siz söyleyin, ben aklımda tutarım. Hı hı, tamam. Bu konuştuklarımız aramızda kalsa, evi telaşlandırmayalım.
Tabii tabii. İyi günler.
Neler oluyor Bülent? Zeynep neden gitti? Ne yaptılar ona?
Efendim?
Merhaba. Gönül ben, sabah konuşmuştuk.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Aklıma takıldı da Zeynep bayağı zorluk çekmiş orada, doğru mu?
Ne kadarını biliyorsunuz bilmiyorum ama...
Hiçbir şey bilmiyorum.
Babası anlatmadı mı? Ben Zeynep'in babasının Bülent Bey olduğunu biliyorum.
Siz bile öğrendiniz ama Zeynep bilmiyor.
Öyle. Bülent Bey doğru zamanı bekliyor sanırım. Her şey bir yana. Tebrik ederim sizi. Harika bir evlat yetiştirmişsiniz.
Sağ olun.
Pırlanta gibi bir kız maşallah. Siz nerede yaşıyorsunuz? Gelsenize buraya, Zeynep'in size çok ihtiyacı var.
Oo Nazire Hanım. Bakıyorum da mesai saatlerinde fiskos yapıyoruz. Kimle konuşuyorsun sen? Zeynep'in annesiyle mi yoksa?
Yok kızım.
Ay! Ya dikkat etsene Nazire Hanım. Of! Bak eğer Zeynep'in anasıyla konuşuyorsan ona iki çift sözüm var benim. Gel o kızını, sülük kızını al buradan. Yoksa eceli elimden olacak, anladın mı? Kız! Şaka yaptım şaka. İnandı vallahi. Zeynep'in anası değil değil mi o?
Yok kızım, değil.
Tamam. Çamaşır makinesi bitmiş. Asarsın o zaman.
Tamam.
Kusura bakmayın, olur mu?
Önemli değil. Melis mi o? Zeynep'in bilmediği kız kardeşi.
Öyle.
Tamam. Ben sizi daha sonra arasam olur mu?
Tabii, ne zaman isterseniz. İyi günler.